Ay of çok güzel olmuş abla. Tokum dedim yine hepsini yedirttim bana. Aa bak bak kıpırdıyor içeride seninki.
Oy canım benim ya.
Ya.
Afiyet olsun. Aç kalmasın yengesinin gülü.
Ama.
Aman aman eltişine de hiç kıyamaz ya Karaman'ım. Vallahi yani gören de can ciğer kuzu sarmazlar. Kankitolar.
Ay öyleyiz zaten. Ne var yani? Ha, arada ufak tefek fikir ayrılıklarımız olabilir ama eltişimin yeri bende ayrı. Oy güzelim benim.
Bir tanesin sen biliyor musun? Bir tane.
Çok güzel, çok güzel. Bunu tutalım, bu enerjiyi. Güçlerinizi bir birleştirseniz de diyorum yengem, bizim meze tezgahına da bir el atar mısınız?
Bravo.
Zaten canım meze deyince de ben biliyorsunuz yani iyiyimdir o konuda gerçekten hallederiz kocacığım.
Yani benim kadar iyi olmasa da sen de işte kendi çapında yapıyorsun bir şeyler be canım.
Kendi çapımda mı yapıyorum abla?
Öyle abla.
Ay abla sana da hemen güzel bir şeyler dedik diye göklere çıktın. İn istersen aşağı bir.
Aa.
Ne oluyor hayırdır ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Ufak tefek fikir ayrılıkları varmış ya, ona örnek bu işte bu.
Ama o mu ya? Tam pardon ya.
Tamam bakın şöyle yapalım. Ben sizin mezelerinizi falan her şeyinizi hazırlarım. Güzel bir menü de yaparım size. Sarma da sararım. Hı?
Sarmasın.
Sarma başka bir şey abi ya.
Karım benim, gülüm benim, canım benim. Biliyorsun sarmanın erbabı anne.
İnanılmaz bir şey oluyor ya. Bir sarıyor böyle.
İşte sırf yaprak yani. Boş, içi boş.
Şimdi karımın da hakkını yemeyelim. Lütfen yo yo yo. Şimdi Gülcan da hakikaten sar bol malzeme olsun. Na böyle oluyor baş parmağım kadar tombik tombik böyle etli etli.
Raci canım. Annen de ye yemekleri bundan sonra ha gülüm.
Ay aman abla ya. Sen bakma bunlara. Bunların anaları suratlarına bakmıyor. Oturup tencere tencere sarma mı saracak bir de?
Aa, doğru dedin kız. Bakın eğer seyyara falan çıkmak istiyorsanız bizimle iyi geçineceksiniz.
Hı.
Ona göre.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.